Yapabilirsin kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bir ice tarifi göstereceğim sizlere, bir içecek göstereceğiz. Yani şeftalili ice tea yapacağız arkadaşlar. Malzemelerimiz önümüzde. Bu basit bir tarif olacak arkadaşlar. Hemen hazırlayabileceğiniz ve tadı güzel olan bir tarif olacak. Ve herkesin kolayca yapabileceği bir tarif. Şöyle malzemelerimizi tanıtalım. Sıcak suyumuz var. Kaynar su. Şeftalimiz var. Yarım şeftali. Siz bunu istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Biz yarım şeftali tercih ettik. Sonra limonumuz var. Bunun hepsini kullanmayacağız. Birazını sıkacağız içeceğimizin içine. Şöyle çayımız var. Tabii ki de ice tea yapacağımız için ben bergamot aromalı çay tercih ettim. Siz istediğiniz gibi bir çay tercih edebilirsiniz. Yeşil çay olur, normal çay olur. İstediğinizden tercih edin. Şöyle şekerimiz var arkadaşlar. Küp şeker, toz şeker fark etmez. Pet şişemiz var. Biraz da şuraya kadar ılık su dolu burası. Böyle bir malzemelerimiz böyleydi arkadaşlar. Şimdi de tarifimizin yapımına geçelim. Evet arkadaşlar, yapılışına geçtik. Şimdi ilk öncelikle şuraya bir de ılık su olması önemli, yoksa kaynar su şeyi eritebilir yani biraz. Şimdi ilk öncelikle şekerlerimizi atıyoruz içine. Ben 3 tane şeker atıyorum. Siz tatlılığına veya ekşiliğine göre biraz daha şeker veya daha az şeker atabilirsiniz. Şimdi sonra çayımızı atıyoruz. İpinden kesiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi de ipini kestik. Şimdi şunu büküp içine atıyoruz arkadaşlar çayımızı. Ben dediğim gibi bergamot aromalı çay tercih ettim. Siz istediğiniz gibi tercih edebilirsiniz. Şimdi şeftalilerimiz burada. Ben dilimledim bunları. Şöyle şişemizin şeyinden atıyoruz. Bunları bu arada şişenin kapağından geçecek şekilde ayarlarsanız daha güzel olur. Bu arada ben şişede yapıyorum ki daha kolay olur ve çok kısa bir şekilde hazırlanabiliyor bu tarif. Şeftalilerimizi atıyoruz. Bol bol. Sonra bunu süzeceğiz tabii ki de şeftalilerde. Bunu atıyoruz. Ve şunu. Şimdi de tek yapmamız gereken şöyle sıcak suyumuzu koymak arkadaşlar. Sıcak suyumuzu alıyoruz. Şöyle şişemizi. Allah. Evet. Şimdi ise limonumuzu sıkacağız. Şu şekilde. Biraz suyu fazla koydum ama. Neyse. Böyle limonumuzdan sıktık. Evet. Şu şekilde. Şimdi arkadaşlar ben çayımın demlenmesini bekleyeceğim ve şeftalilerin iyice aromasını vermesini bekleyeceğim. Ondan sonra karşınızda olacağım.
Evet arkadaşlar, şimdi şöyle karışımımızı hazırlamıştık. Ben şimdi bunu yarım saat, bir saat dışarıda bekleteceğim. Biraz soğumasını bekleyeceğim. Aynı zamanda çayın biraz da demini vermesi ve şeftalinin aromasını vermesini bekleyeceğim. Hem daha güzel olur içeceğimiz. Arada bir de şöyle çalkalarsak şekeri falan her şeyi karışır iyice. Zaten bunu sonra dışarıda soğuduktan sonra buzdolabına koyacağız. Birkaç saat bekleteceğiz ve iyice soğumasını bekleyeceğiz. Çünkü ice tea yani adı üstünde. Soğuk bir çay yapacağız. Sonra da buz koyup bardağımızı servis edeceğiz arkadaşlar. Ben şimdi o zaman yarım saat, bir saat bunu bekleyeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, en son şişemizdeki karışımımız yani ice tea'mizi dışarıda bekletmiştik. Sonra biz buzdolabına koyduk. Yalnız 4-5 saatten fazla tutmayın buzdolabında. Yoksa dem acılaştırabiliyor içinde çay olduğu için. Şimdi arkadaşlar süzgecimizden, yani hafif parçacıklar olabilir diye süzgeçten geçiriyoruz. Çok süzgece gerek de olmayabilir çünkü zaten şöyle yavaş yavaş dökelim. Zaten çok parçacık yok. Şöyle dökelim arkadaşlar. Sonra şunu çıkartıyoruz. İçeceğimiz bayağı oluyor gördüğünüz gibi. Buzlarımız var. Bu zaten bayağı soğuk. Ama buzlarımızı da şöyle atıyoruz. Ve şuradan arkadaşlar limonumuzu takıyoruz şöyle güzel gözüksün diye. Şu şekilde. Şimdi de pipetimizi koyup içiyoruz arkadaşlar. Yani gerçekten normal ice tea'ye benziyor. Tadı ve çok güzel yani. Şöyle bakıyorum, mükemmel olmuş yani. Siz de bunu evde deneyip içebilirsiniz. Çok gayet güzel olmuş. Aynı markettekiler gibi. Ama katkı maddesi falan yok yani. Evde bildiğimiz malzemelerle yapıyoruz. Siz de bunu deneyebilirsiniz arkadaşlar. Bu videomuz da böyleydi. Tam şuradan kanalıma abone olabilirsiniz. Yanında da iki videom çıktı. İkisinden de birine tıklayarak başka videolarıma ulaşabilirsiniz. Görüşmek üzere.